İntihar edenin durumu nedir? Bir kimse ne türlü intihar etmişse ebediyen cehennemde onunla azap görür diye hadis-i şerifte bildiriyor. Yani dağdan atmışsa kendisini aşağı kayalara parçalanıp ölmüşse ebediyen cehennemde dağdan atlayıp kayalarda parçalanma, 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 parçalanma böyle azap olunur diye bildiriliyor. Kendisine bıçak saplayarak intihar etmişse cehennemde ebediyen kendisine bıçak saplama, bıçak saplama, bıçak saplama öyle. Çünkü Allah veriyor canı, can almak kulun işi değildir. İntihar etmek de haramdır, yasaktır. Fakat bazı hastalıklar oluyor. Doktorlar bunu bilirler. Böyle bir hastalık sebebiyle, yani sorumlu olmadığı bir zamanda bu gibi şeyler olanları mümkündür. Allah belki affeder ama normal olarak intihar eden cehennemliktir. Çünkü cana kıymıştır. Kendi canı veya başkasının canı. Başkasının canını da kasten kıyan ve öldüren o da ebediyen cehennemdedir. Ayet-i kerimede böyle bildiriliyor. Kendisini de öldürmek bir Müslümanı öldürmek olduğundan o da aynı şekilde oluyor.